Evet, oltacım dostları. Çetin bir rüzgarlı havanın gecenin sabahında yine güzel bir av aldık. Çok güzel Tezcan kardeşimle birlikte. Gördüğünüz gibi ben şöyle biraz balıkları takdim edeyim size. Çok güzel bir av oldu. Buradan bütün oltası suda olan arkadaşlarıma rastgele diyorum. Gördüğünüz gibi maşallah maşallah çok güzel balıklar aldık. Gördüğünüz gibi. Evet. Bütün oltası suda olan arkadaşlar, hepinize rastgele. Bir de şöyle alayım. Yan çekim yapayım. Şöyle görüldüğü gibi. Evet. Tezcan kardeşim, bir diyeceğim var mı?
Oltası olan herkese rastgele diyorum.
Rastgele kardeşim, sağ olasın. Ayağına, eline, emeğine sağlık.